Canım Türkiye'm, Cem Ceminay YouTube Show'uma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi duran arabanın içinde çalışan ve duran. Park etmiş vaziyette durup çalışan, çünkü klima çalışıyor. Yoksa bu sıcakta 32,5 derece oldu dışarısı. Nihayet yaz geldi galiba. Ve bugünkü şovumu yapıyorum. Dün hiçbir şeyden bahsettim. Konumuz hiçbir şeydi. Bugün bir şey. Dedim ki en azından bir şey konuşayım. Hani bir şey oldu derler ya, ne olduğu belli değildir. Bir ara İstanbul Belediye seçimlerinde, bu son seçimlerde mızıkçılık yaptılar. İmamoğlu kazandı. Fakat itiraz ettiler, içimize sinmedi dediler ve hiçbir şey olmasa bile bir şey oldu dediler. O lafa bayıldım ben. Çünkü o hiçbir şey demek değil aslında ama bir şey oldu diyor. Yani bir şey oldu. Dur sana bir şey anlatayım dediğin zaman aslında bir şey birden fazla bir şey. Çünkü dur sana bir şey anlatayım, gel bir şey konuşacağım seninle dediklerinde hiçbir zaman tek bir şey olmuyor. Daha fazla oluyor. Yani bir şey deyince bir şey. Dur sana bir şey söyleyeceğim. Ne söyleyeceksin? Şimdi bir şey söyleyecekse mesela ne diyebilir? Tek bir şey söylemesi lazım, öyle değil mi? Güzel, çirkin, tatlı, bok veya neyse, yani tek bir şey. Halbuki bir şey söyleyeceğim dediği zaman oho öyle başlar, sonu gelmez. Tıpkı hiçbir şey yok ama bir şey var bu işin içinde dedikleri gibi, hani aradılar bir şey bulamadılar. Bir şey yani önemli bir şey. Çünkü bir şeyin tarifi yoktur. Her şey olabilir o bir şey. Bana bir şey oldu dediğin zaman ulan kötü bir şey mi oldu diye düşünür insanlar. Bana bir şeyler oluyor deyince o eyvah berbat bir şey oldu falan. Evet. Güzel bir şey oldu. Ne oldu acaba? Piyango mu çıktı? <laughs> Bok çıkar. Pardon. Çıkmaz. Ondan sonra bana kötü bir şey oldu. O da yine ama ne oldu belli değil. Bir şey bir şey diye girdik konuya. Çünkü hiçbir şey yok ortada konuşacak. Ama bir şey var. O bir şey nedir onu bulmaya çalışıyorum. Bulamıyorum. Çünkü bir şeyin tanımı yoktur. Sadece o bir şeydir. Hani hiçbir şey, en azından ortada bir şey yok. Bir şey var. Ortada bir şey yok. Var pardon ama tanımı yok. Hiçbir şeyde hiçbir şey yok. Tanım da yok, bir şey de yok. Ama bir şeyde bir şey mutlaka var ama ortada yok. Hani dedikleri gibi. Bugünkü program bir şeydi. Bir şey daha söyleyeceğim dediği zaman tek bir şey daha beklersin. Halbuki uzatır insanlar. Konuştukça konuşur. Aklıma bir şey geldi. Nedir o? Belli değil. Halbuki aklımda hiçbir şey yok dediğin zaman belli. Hiçbir şey yok. Benden bu kadar. Cem Ceminay. Öptüm, bye.